Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Arıkan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ot biçme videosu çekmek istedim sizler için. Tarlaya ekin ektik, olmadı. Ota kesti. Biz de bunları hayvanlara kers yapmak için biçiyor. Kış hazırlığı. Kış hazırlığı yapıyor şu anda. Traktörümüzün arkasında tamburlu ot biçme makinemiz takılı. Eski düzen bir ot biçme makinası. Yani bunu yaklaşık 15 17 sene 17 sene falan oldu bu makineyi alalı. Şimdi tabii bunların daha iyileri, daha iyileri çıktı. Daha serileri, daha güzelleri, böyle lifli falan çok güzel makineler onlar. Biz de elimizde bu makinamız var, işimizi görüyor diye diğer yeni çıkan makinelerden şu ana kadar almadık. Ot biçtiğimiz tarlada bugün bir tane leylek geldi. Leylek biçtiğimiz otların arasından çıkan çekirgeleri ve sürüngenleri yiyor. Benden de hiç korkmuyor da, ürkmüyor da. Şu anda benden biraz uzaklaştı. Birazdan ben traktörle yürüdüğüm zaman o benim traktörümün yapmış olduğum sürümden çıkan, yeni çıkan çekirgeleri toplamaya gelecek. Ben de onu sizler için daha yakından çekmeye çalışacağım. Evet. Makineyi 13-14 fazla çalıştırıyor. Düz birinci vites. Az önce takviyenin 3'üyle 4'üyle biçiyorduk. Boş oldukça canlı, o yüzden arkadaki kayışları esneme yaptırıyor. Her an kopartabilir düşüncesiyle takviye 3'ten 4'ten düşüyordum. Bu sürümde düzgünden hareket ettim. Onda da şu anda gidiyor. Yalnız kayışlarda gene de oynama var.
Arkasında makineye kaldırıyor. Burada yastık başı sürdüm 3 tane. 3 sıra. Etrafında dolanarak biçiyorum otu. Kare şeklinde, devamlı kare şeklinde dolandığım zaman bunu elle toplarken sıkıntı olmaz da traktörün arkasında dıkmıkla toplarken o kare şeklinde biçmiş olduğumuz biçim şekli dıkmığın çok iyi çalışmamasına sebep olur. Bu tarafta biraz daha güzel gözüküyor. Biraz hızlı hareket etmem lazım çünkü çocuklar diğer tarlada kers yapıyorlar. Kers dolduğu zaman römorkları getirecek traktör yok ellerinde. Bu traktöre ben el koydum. Onun için bu traktörü onlara geri tekrar yetiştirmem lazım. Tabii bir yandan da hayvanları nereye çıkartma saatimiz geliyor. Bir yandan da ona yetişmemiz lazım. Bugünler yaz ayları, böyle kış hazırlığı yapacak zamanlar. Yani şurada 15 gün sonra bu otlar geçtiği zaman, araya gittiği zaman yani gitsek de bir şeye yaramaz. Onun için bugünlerde gece koyun güdüp gündüz de bu işlerle uğraşmamız, bu işleri yapmamız gerekiyor. Bu arada leylek bana doğru geliyor. Şimdi o arkada yeni yaptığım sürümün oraya geçecek. Takipli yok. Böyle ufak kaldı. Bu şekilde tarlamızı biçiyor arkadaşlar. Bu yarın güneşin altında kalır. Suyunu biraz çeker. Bir gün Allah izin verirse öğlenden sonra böyle akşam saatlerinde falan gelir buna bir tıklık çekerik. 2 ya da 3 günde o şekilde dıklık çektiğimiz şekilde kalır. Ondan sonra artık balya makinamız var ya da balya makinesiyle balya yaparız ya da ot kersi makinamız var. Ot kersi makinamızdan kers yaparız. Onu yapacağımız zamanki psikoloji, işlerin durumu gösterir, belli eder.
Arkadaşlar bu şekilde herkese iyi seyirler, görüşmek üzere.